SendeKodYaz.
Merhaba arkadaşlar. SendeKodYaz Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emircan. Bugün sizlere Unity 3'te derslerimizin yeni dersinde araba oyunumuzun ikinci dersini çekeceğim. Bu dersimizde sizlerle birlikte daha önceden aktarmış olduğumuz paketimize şimdi bir sahne ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu sahnemizde hani normal yolların bulunduğu, ağaçların bulunduğu bir sahne olacaktır. İsterseniz bu sahnemizi indirmek için yine tekrardan Asset Store mağazamıza giriş yapalım. Asset Store'a giriş yaptıktan sonra yine buradan 3 nokta yardımıyla buradan Maximize seçeneği işaretleyerek yine büyütme işlemini gerçekleştirdim bu şekilde. Buradan arama çubuğuna mesela ben buradan direkt yazmıştım buraya daha öncesinde İngilizcesini. Yazdıktan sonra gördüğünüz gibi karşımıza bu şekilde yolların bulunduğu ve işte yarış pistlerinin bulunduğu bir sürü seçenek çıkmakta. Buradan biz yine tabii ücretsiz olarak indireceğimiz için buradan free seçeneğini işaretleyelim. Ve ardından gördüğünüz gibi şu anda karşımıza bir sürü yolların bulunduğu veya işte arabaların park etme yerlerinin bulunduğu paketler çıktı. Biz şöyle kısaca bir göz atacak olursak şuradaki paketimizin biz mesela bunu şimdi kendi paketimize dahil edelim. Buradaki bize çok uygun geliyor çünkü gördüğünüz gibi hem uzun yolların bulunduğu hem de pistlerin bulunduğu, bu şekilde yarış pistlerinin bulunduğu güzel bir paket diyelim aslında o şekilde. Şimdi isterseniz bu paketimizi direkt download butonuna tıklayarak projemize dahil edelim. Buradan yine tıklarsak, buradaki butona tıklarsak da burada gördüğünüz gibi detaylarını yine görebiliyoruz kendi sayfasından. Bu şekilde yine farklı farklı paketlerin alt kısmında bulunduğu bir pencere geldi aslında karşımıza. İndirme işlemimiz bittikten sonra yine projemize standart bir şekilde importlama işlemini gerçekleştireceğiz. Bu şekilde import butonumuz gördüğünüz gibi aktif oldu. Buradan import butonumu tıkladım. Buradan yine hepsini işaretleyerek importlama işlemini gerçekleştiriyorum. Ve ardından import işlemi bittikten sonra şimdi yapmamız gereken indirdiğimiz paketin sahnesine giriş yapmak olacaktır. Yine buradan 3 noktaya tıkladım. Maximize seçeneğiyle tekrardan işaretledim. Ve buradan gördüğünüz gibi yine standart Unity sahneme geri dönüş yaptım. Tekrardan buraya geldim ve gördüğünüz gibi bizim paketimiz az önce burada import ederken karşımıza klasörümüzün ismi çıkıyor arkadaşlar. Bu sayede biz de buradan kendi klasörüne erişerek buradan yine sahne kısmından şu şekilde tıklayacak olursak örnek iki tane sahne bulunmakta mesela. Burada gördüğünüz gibi sahne karşımıza geldi. Şöyle yakınlaşacak olursak gördüğünüz gibi hazır yolların bulunduğu, yine aynı şekilde hazır, her şeyin hazır olduğu bir paketi kullandık aslında burada da. Bu şekilde şöyle gezecek olursak haritada. Bir ikincisine bakalım. İkincisi de yine büyük ihtimalle karanlık modunu yapmışlar aynı yerin. Şu şekilde bir yakınlaşalım biz iyice yolların bulunduğu kısma. Bu şekilde uzun bir yol aslında burası. Uzun yolmuş. Bakalım nereden başlayıp nereye kadar gidiyor. Gerçekten çok büyük bir harita olmuş aslında burası da. Şöyle bütün araziyi gezdiği bir yer.
Biz şimdilik bu kadar büyük bir haritaya gerek duymuyoruz. Biz onun için şuradaki yarış pistimizin bulunduğu kısma giriş yapalım. Ve ardından mouse'umuzun sağ tıkı yardımıyla sahneme bu şekilde WASD tuşlarıyla yakınlaştırma işlemini gerçekleştirdim. Şimdi ise buraya kendi arabamızı aktaracağız. Tabii bunu nasıl yapacağımızdan bahsedecek olursam tekrardan buradan bir önceki dersimizde bahsetmiş olduğum üzere buradaki klasör içerisinden sahne klasörüne giriş yapıp araba sahnemize giriş yapıyoruz. Şimdi ise bizim burada bulunan arabamızın ve arabamızın kendi bulunduğu UI kısmının biz prefab'ini almamız gerekiyor. Bunun için öncelikle arabama tıkladım bu şekilde. Buradan basılı tutarak sol tuş yardımıyla buraya gelip project kısmıma bu şekilde bırakıyorum. Ardından gördüğünüz gibi şu anda arabam karşıma geldi. Ardından ne gerekiyorsa mesela kameranın bulunduğu. Araba şu anda bizim kameramız mesela şu şekilde kapattığım zaman gördüğünüz gibi arabayı göremiyorum. Şimdi arabamızın prefab'ini aldıktan sonra buradan tabii diğer objeler olmak üzere kameramız da bu şekilde buraya prefab'ini alıyoruz. Gördüğünüz gibi kameramız da yerleşti buraya. Buradan yine UI'nin, yani şuradaki butonlarının kısımların yazdığı kısımların bulunduğu UI'yi yine aynı şekilde prefab'ini alıyoruz. Bu şekilde prefab'imiz buraya da geldi. Bakalım mesela lighting demiş. Lighting sahnemizle alakalı bir şeyse onları hiç almaya gerek yok aynen. Bu da aynı şekilde. Bunu tabii biz şimdilik kendi prefab'imizi almış bulunduk aslında. Tekrardan asset'e geldim. Buradan sahne seçeneğine tıkladım. Yine drift sahneme giriş yapıyorum. Evet, şimdi sahnemize giriş yaptıktan sonra tabii ki de şu anda prefab'ini aldığımız araba objelerimizi buraya aktarmamız gerekiyor. Eğer biz bu prefab'leri nereye kaydettiysek onun prefab'inin bulunduğu klasöre giriş yapıp buradan sürükleyip bu şekilde bırakıyoruz arabamızı. Örnek olarak bırakacak olursak mesela buraya geldi. İstersek bunu silip mesela fazla yolumuz neresiydi? Şurasıydı. Bu yol üzerine şu şekilde sürükleyip bırakarak arabamı koyabilirim. E tuşu yardımıyla veya şuradaki araç yardımıyla da yine yönlendirme işlemini gerçekleştirdim. Ve şimdi kameramı ekliyorum tekrardan sahneme. Ardından UI'mi ekliyorum buraya. Kamerada dikkat etmem gereken hususlardan biri, kameramın içerisine giriş yaptıktan sonra burada kamera kodumuzun bulunduğu yerde burada gördüğünüz kamera kodunda target objesinin yerinde bizim arabamızın bulunuyor olması. Eğer burada sizinki yoksa direkt buradan yine sürükleyip sürükleyip bu şekilde bırakarak arabamızı tanımlayabiliriz bu şekilde. Tabi sahnemizde kendi kamerası bulunduğu için biz bunu kapatıyoruz çünkü bizim bunda bir işimiz yok. Ve evet, şimdi gördüğünüz gibi arabamız aslında oyuncak araba gibi kaldı bu sahnede. İsterseniz arabamızı biraz büyüterek oyunumuzu o şekilde bir başlatalım. Şu şekilde yeterli olacaktır bu boyut. Şimdi başlattım oyunumu. Bu şekilde gördüğünüz gibi kameramız şu anda çok yaklaştı arabaya. Bunun sebebi arabayı benim çok büyütüyor olmuş olmam. Buradan gelip yine bunu oyunumuzu kapatarak buraya geldim. Tabii önce oyunumuzu açmamız gerekiyor, pardon. Oyunumuzu açtıktan sonra bu kısımda bizim kameramızın bulunduğu objeye tıklıyoruz. Ardından kameramızın içerisindeki pivot objesine tıkladıktan sonra bunun içerisindeki main kameramıza erişiyoruz. Ardından burada gördüğünüz gibi main kameramızın gördüğü yer ve kendi bulunduğu pozisyonlar yer almakta. Biz buradan bunu geri çekerek ve yukarı doğru kaldırarak Bu şekilde pozisyonlarımızı belirledik. Ardından şu anda oyunda olduğumuz için hiçbir ilerlememiz tabii ki de hiçbir şekilde kaydolmuyor. Oyunumuzu durdurduktan sonra veya kapattıktan sonra otomatikman onlar da kapanacaktır. Ben buraya geldim, transform yerine sağ tıkladım, copy component diyorum. Ve bunu dememin sebebi ben buradaki pozisyonları kopyalıyorum ve ardından oyunumu kapattıktan sonra gelip tekrardan buraya yapıştırdığım zaman gördüğünüz gibi şu anda pozisyonlarım yerine oturdu. Tabii şu anda test etmek için başlatalım oyunumuzu tekrardan. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi arabam ekrana geldi. Yine WASD tuşları yardımıyla yine standart bir şekilde burada araba sürme işlemimi gerçekleştirebiliyorum. Şu şekilde kısa bir test yapalım hep beraber. Gördüğünüz gibi sahnemizde şu anda herhangi bir sorun oluşmadı. Hani arabamız sorunsuz bir şekilde oturdu veya işte sahnemizde herhangi bir sorun yok şu anda. Her şey yerli yerinde oldu. Bu şekilde kısa bir test sürüşü gerçekleştirmiş olduk. Tabi eğer isterseniz, farz edelim ki mesela şuradaki ağaçları siz beğenmediniz. İsterseniz buradan terrain'e tıklayarak buradaki terrain'imiz özellikleri içerisinde burada gördüğünüz gibi ağaç butonumuz yer almakta. Ağaç butonuna tıklayarak buradaki ağaçları tutup buradan mesela ya shift yardımına basarak burada istediğimiz ağacı seçip shift yardımına basarak bu şekilde sahnemizdeki ağaçları bu şekilde silebiliriz. Shift tuşuna basıyorum şu anda ben. Bu şekilde sahnemde bütün ağaçları silebilirim. İstersem de yine buraya tıklarım, mesela ağacın üzerine tıklarım. Edit Tree'den buradan Remove Tree diyerek ağaçlarımızı bütün sahnemden bu şekilde silebilirim. Şöyle yine hepsini silelim biz. Örnek veriyorum. Şöyle sahnemiz şu anda bomboş, ağaçsız bir şekilde karşımıza çıktı. Yine bu işlemleri geri almak için tabii ki de CTRL Z tuşuna basarak bütün işlemlerimi geri almış oldum. Evet arkadaşlar, az önce de bahsetmiş olduğum üzere isterseniz sahnenizde beğenmediğiniz herhangi bir obje olursa onu bu şekilde, mesela ağaçları bu şekilde Shift ve sol tuş yardımıyla silebildiğimizden bahsetmiştim. Şimdi ise isterseniz sizlere Terrain'in birkaç tane daha özelliğinden bahsedeyim. Bu özellikler içerisinde yerde gördüğünüz şuradaki Terrain'imizin bulunduğu kısma istersek biz çimen ekleyebiliriz. Kısaca onu da göstereyim sizlere. Burada gördüğünüz, daha demin de söylemiştim, burada bir ağaç butonumuz bulunmakta. Bunun yanında da bu şekilde gördüğünüz gibi burada da bir çiçeklerin bulunduğu bir ikonlu bir buton bulunmakta. Buraya tıkladıktan sonra yapmam gereken buraya bir tane çimen tekstürü eklemem gerekiyor tabii ki de. Bunun için buraya geldim. Buradaki butona tıkladıktan sonra mesela ne diyelim, grass diyelim, tabii ki bizim standart asset paketimiz içinde bulunduğu için ben buraya çimen yazdım, örnek veriyorum. Buradan mesela herhangi bir çimeni seçelim. Mesela bu çimeni seçtikten sonra karşıma buraya geliyor. Ve evet, gördüğünüz gibi oraya buradaki butona tıkladıktan sonra karşıma buraya benim daha demin seçmiş olduğum çimenim geliyor. Tabii yapmam gereken şu anda burada gördüğünüz Edit Detail kısmına tıklayıp buradan bir tane grass, yani grass dediği de işte çimen tekstürü eklemek olacaktır. Buraya geldim, tekrardan grass dedim ve buradaki herhangi bir sizin daha önceden farklı bir paketlerde yüklediğiniz varsa eğer Buradan o çimeni seçmemiz gerekiyor. Ben buradan geldim. Buradaki gördüğünüz herhangi bir çimeni seçiyorum. Ardından buradaki butona tıklayarak ekleme işlemimi gerçekleştirdim. Ve burada gördüğünüz gibi farklı seçenekler açıldı çimenimi ekledikten sonra. Burada mesela fırça boyutu. Fırça boyutumuz dediği şu gördüğünüz şu kısım, gri ve mavi karışımı olan kısım. İstersek buradan boyutunu biz şu şekilde küçültüp şu şekilde getirebiliyoruz gördüğünüz gibi şu anda. Ve eklediğim zaman gördüğünüz gibi sadece bir kısma yerleşiyor. Ve şu anda şöyle bir sorun var. Gördüğünüz gibi şu anda çok sıkı yerleşiyor gerçekten. Tabii bu, eğer siz bunu bütün map'e bu şekilde kaplarsanız performansta çok büyük kayıp yaşarsınız. Çünkü gerçekten çok büyük bir RAM miktarına ve bilgisayarınızın çok yüksek özelliklerine ihtiyaç duyan bir çimen aslında, öyle söyleyeyim sizlere. Çünkü çok fazla olduğu için bilgisayarınız bunu işlemekte zorluk çekecektir. Şimdi ise Shift yardımıyla ve sol tuşuna basarak yine ağaçta yaptığımız gibi buradaki çimenlerimi siliyorum. Ve burada yine diğer seçeneğe gelecek olursam buradaki opacity seçeneği yardımıyla ben çimenlerin oranını, yani ekleme oranını burada şekilde düşürtebilirim. Mesela buradan tıkladığım zaman gördüğünüz gibi biraz daha azaldı. Mesela ben iyice azaltayım. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi şu an bir tane ekledim, örnek veriyorum. Bir tane daha eklediğim zaman bu şekilde gördüğünüz gibi eklemiş oldum. Mesela üzerine sol tuşa basılı tutarak da bu şekilde bütün sahneme şöyle göstereyim sizlere. Yayabilirim şöyle. Üzerinden geçerseniz eğer tabii ki de yine iki katına çıkacaktır bu çimenlerin miktarı. Mesela şöyle göstereyim onu da. Bir kere tıkladım. Şöyle gördüğünüz gibi bir hassas bir şekilde oldu. Bir kez daha tıkladım, yine arttı. Bir kez daha tıkladım, bir kez daha bu şekilde artarak çimenlendirme işlemini gerçekleştirebiliriz. Şimdi dersimize devam edelim. Bu şekilde sahnemizde arkadaşlar oyunumuzu eklemiş olduk. Diğer derslerimizde tabii oyunumuzun menü tasarımı olsun, yeni arabalar nasıl eklenir onlardan daha sonra sizlere bahsedeceğim. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.
SendeKodYaz.